King Yayınları FAKTÖRİYEL konusu ÖSYM tarzı test 1 soruların çözümlerini yapıyoruz. İlk soru, yani birinci soru. Bana bölüm şeklinde FAKTÖRİYEL verilmiş, işleminin sonucu kaçtır demiş. Bölüm şeklinde verildiğinde en küçük faktöriyele göre açıyorduk. Şu an en küçük FAKTÖRİYEL 6 FAKTÖRİYEL. O zaman her bir parantezi 6 faktöriyele göre açacağız. Geliyorum burayı şöyle yazdım. 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL. Aynı şekilde 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL. 8'i 8 çarpı 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL. 7'yi de ne yapacağız? 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL diye yazdık. İlk parantezi 6 FAKTÖRİYEL parantezine aldık. İçeride ne kaldı? 7 eksi 1. Çarpı ikinci parantezi gene 6 FAKTÖRİYEL parantezine aldık. 7 artı 1 oldu. Aşağı geldik. 6 FAKTÖRİYEL parantezine aldım. Dikkat ederseniz burada artık ne var? 7 çarpı 8 yani 56 var. Daha sonra 7 faktöriyelden 6 faktöriyeli çekersek 7 kalır. 6 faktöriyelden de 6 faktöriyeli çekersek 1 kalır. Şimdi sadeleştirme işlemi yapacağız. 6 faktöriyelin bir tanesi gitti. Yukarıda 7 eksi 1'den 6 kaldı. 6 faktöriyelimiz kaldı. 7 artı 1'den 8 kaldı. Aşağıda dikkat ederseniz 56'dan 8 çıkarsa 48 kaldı. 6 ile 8'in çarpımı 48. 48'ler sadeleşti. Sonuç olarak kim kaldı? 6 FAKTÖRİYEL kaldı. Cevap Adana. Soru 2. A, B, C faktöriyelleri verilmiş. Sıralaması hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar burada faktöriyellerin değerleri toplamı hep 12, dikkat ederseniz. İşlem yapılmadan 12, 12. Burada sayılar arasındaki fark arttıkça o faktöriyelin değeri artar. Geliyorum farkı alıyorum. Farkı kaç? 4. Farkı kaç? 2. Farkı kaç? 0. Buradan o zaman en büyük değerimiz A. Sonra kim? B. Ondan sonra kim? C. Cevap ne olur? A, B, C şeklinde olan Edirne yapar. Soru 3. X bir doğal sayı olmak üzere eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Gene aynı taktik, en küçük sayıya göre açacağız. Şu an en küçük sayım 6. O zaman 6'dan büyükleri ne yapıyoruz? Ona göre açıyorum. 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL diye yazdım. Aynı şekilde 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL, 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL. 8'i ne yapacağız peki? 8 çarpı 7 çarpı 6 FAKTÖRİYEL. O zaman geldim hemen sol taraftaki eşitsizliği 6 FAKTÖRİYEL parantezine aldım. Burada ne kaldı? 1. Burada 7 var. O zaman 1 artı 7 oldu. Küçük. Burası 6 FAKTÖRİYEL çarpı 7x oldu. 6 FAKTÖRİYEL parantezini aldım. 7 kaldı. Burada da ne var? 8 çarpı 7 yani 56 var. Onu da yazdık. Ne yapacağız şimdi? 6 faktöriyelleri sadeleştireceğiz. 6 faktöriyeller gitti. Burada ne kaldı? 8. 7 tane x. Şurada ne kaldı? 63 kaldı. Tamamını ne yapacağız? 7'ye böleceğiz. 7'ye bölersem artık sonuç ne olur? 7'ye böldüm. 7'ye böldüm. 7'ye. 8 bölü 7. Burası x. Burası ne yaptı? 9. 8 bölü 7 neyi? 1'den büyük. O zaman x değeri 1 değerini almayacak. 1'den büyük diğer değerler alacak. Kaça kadar? 9'a kadar. 2, 3, kaça kadar gidecekmişiz? 4, 5, 6, 7, 8'e kadar. Toplamda kaç değerimiz var? 7 farklı x değerimiz var.
Soru 4. N faktöriyel sayısı 16'ya bölündüğünde sonucun tek sayı olduğu bilindiğine göre n alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır demiş. 16'ya bölündüğünde faktöriyelin sonucu tek çıkıyorsa o zaman içinde 2 çarpanı olmayacak. Peki 16'nın içinde kaç tane 2 var? 16 aslında neye eşit? 2 üzeri 4'e. Yani benim 4 tane 2'm var. İçinde 4 tane 2 bulunduran faktöriyelleri alacağız. Adım adım gidelim. 1 çarpı 2, bir tane 2'miz var. 3 çarpı 4, 2 tane 2'miz var. 5 çarpı 6, bir tane de burada. Toplamda şu an kaç tane oldu? 4 tane oldu. O zaman benim n faktöriyelim bir kere ne olabilir? N faktöriyel 6 faktöriyel eşit olabilir. 7, başka 2'ye gerek yok. Peki 8, n faktöriyel 8 yazsam 2 üzeri 3, 3 tane de 2 buradan gelecek. O zaman sonucum çift çıkacak. Demek ki 8'i alamayacağım. 6'yı alabilirim. Bir de kimi alabilirim? 7'yi alabilirim. 6 ile 7'nin toplamı ne yaptı? 13. Toplamını sormuş. Cevap ne yapar? Batman yapar. Soru 5. Bir sitede bulunan 5 apartmanın her biri 9 katlıdır. Her katta 2 daire bulunduğuna göre bu sitenin toplam kaç daire vardır demiş. Çarpım durumunda yazacağız. 5 apartman var. Her biri 9 katlıymış. Her katta da 2 tane daire varmış. O zaman bu aslında ne yaptı? 9 çarpı 10 yaptı. Bunu ben faktöriyel şeklinde yazacaksam 10 çarpı 9 zaten ardışık sayı. Eksik olan kim? 8 faktöriyel eksik. 8 faktöriyele böldüm. Artık şurayı düzenlersek yukarıyı. Yukarısı 10 faktöriyel, aşağısı 8 faktöriyel. 10 faktöriyel bölü 8 faktöriyel cevap ne yapar? Batman yapar. Soru 6. Bir basketbol turnuvasında ülkenin her birinden 5'er takım, her bir takımda bulunan oyuncu sayısı 10'dur demiş. 6 ülke var. Her birinden 5 takım gelmiş ve her oyuncu da kaçmış? 10 kişiymiş. Turnuva boyunca 90 oyuncu yedek kaldığı için hiçbir maçta oynamadığına göre turnuvada oynayan oyuncu sayısı kaçtır demiş. 90 oyuncuyu çıkar demiş, çıkartıyorum. Buranın sonucu 300. 300'den 90'ı çıkarırsam sonuç 210 yaptı. 210'u ardışık sayılar şeklinde yazayım. 7 çarpı 6 çarpı 5 demek. Burada eksik olan kim? Faktöriyel şeklinde yazacaksam 4 faktöriyel eksik. Demek ki ne yapmış? 4 faktöriyele bölmüş. Düzenlersek yukarısı 7 faktöriyel, aşağısı 4 faktöriyel. Cevap ne yapar? Adana yapar. Soru 7. Ardışık 3 pozitif tam sayının çarpımı olarak yazılabilen doğal sayılara faktörsel sayı denir. Örneğin 1, 2, 3 çarparsak 6 yaparmış. 6 faktörsel sayıdır. Buna göre iki basamaklı faktörsel sayıların çarpımı kaçtır demiş. İlk iki basamaklıyı bulmak için ilkinden başlayalım. 1, 2, 3'ü çarparsam sonuç 6. Şimdi 1'i yok sayacağım. Bu sefer 2, 3, 4'ü çarparsam sonuç 24. Şimdi 2'yi yok sayıp 3, 4, 5'i çarparsam sonuç 60. Sonra 4, 5, 6'yı çarparsam sonuç kaç yapar? 120. İki basamaklı dediği için 6'yı sildim ve 120'yi sildim. Benden istenen kim aslında? Sonucu 24 ve 60 yapan sayıların çarpımı. O zaman gelin ardışık sayılar şeklinde yazalım. 2'yi yazdık. Sonra 3, sonra 4, Sonra 5'i yazdım. Baktım 12 kaldı. 3 çarpı 4 12. 12 dediğimiz sayı 6 çarpı 2 idi. 6'yı da yazdım. En son 2 kaldı. 2'yi en sona yazdım. Bakın normalde bir çarpan da kendimiz ekleyebiliriz. 1'den 6'ya kadar çarpılmış. Bunun sonucu 6 faktöriyel. Bir de 2'miz var. Çarpım 2 yazdık. Cevap ne yaptı? 2 çarpı 6 faktöriyel. O da ne yapar? Ceyhan yapar. Soru 8. Bir gün boyunca aralıksız uyuyan bir kişinin uyuduğu süre toplam kaç saniyedir demiş. Bir gün 24 saatti. O zaman 24 çarpı ne yapacağız? Şimdi 1 saat kaç dakikaydı? 60 dakikaydı. 1 dakika kaç saniyeydi? 60 saniyeydi. Şu an ben bir günü saniye türünden çarpım şeklinde yazdım. Ben bunu faktöriyel şeklinde yazacağım. Bunu yazabilmek için de kestirmeden şunları bilsek daha kolay olacak. 4 faktöriyel 24'e eşit. 5 faktöriyel 5 çarpı 24'ten 120'ye. 6 faktöriyel de 6 çarpı 120'den 720'ye eşit. Şimdi bu değerleri bulup işlemimizi yapacağız. Geliyorum şıklara bakıyorum. 3 faktöriyel var, 4 faktöriyel var, 5 faktöriyel var. 24'ü gördüm hemen. 24 aslında 4 faktöriyel. 4 faktöriyel yazdım. 60 dediğimiz sayının içinde 5 çarpı 12 var. Hemen geliyorum o zaman. 4 faktöriyel çarpı 5 şeklinde yazıyorum. O zaman şu ikisini kullandım. Yani buranın sonucu artık ne yaptı? 5 faktöriyel yaptı. Baktım burada ne var? 12 var. Burada 60 var. İkisinin çarpımı ne yapar? 12 çarpı 60 720 yapar. 720 de kaça eşit? 6 faktöriyele. O zaman bizim işlemimizin sonucu 5 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel. O da kim yapar? Edirne yapar. Soru 9. Boyutları ABC birimi olan dikdörtgen prizmanın hacmi A çarpı B çarpı C birim metreküp çarpımı ile hesaplanır. Boyutları yukarıda verilen dikdörtgen prizmasının biçimindeki bir silginin hacmi kaç metreküptür demiş. Bunu farklı bir yöntemle yapalım. Çarpım durumu istenmiş. O zaman biz aslında en küçük çarpanlara ayıralım. 14 dediğimiz 2 çarpı 7 demek. 15 dediğimiz 3 çarpı 5 demek. 24 dediğimizde 4 çarpı 6 demek. Şimdi ardışık sayılar oluşturacağız. 2 var yazdım. 3 var yazdım. 4 var yazdım. Sonra 5 var. 6 var. En son kim var? 7 var. Bir eksik diyebilirsiniz. Çarpım 1 şeklinde yazabilirsiniz. Değişen bir şey olmaz. 1'den 7'ye kadar olan sayıların çarpımı yapmış. Bunun sonucu ne? 7 faktöriyel. Cevap ne yapar? Ceyhan yapar. Soru 10. Spora olan ilgiyi arttırmak için 13 ilde etkinlik düzenlenmiştir. Bu 13 ilin her birinden 5 ilçe seçilip etkinliğe dahil edilmiştir. Seçilen her ilçeden 3 okul, her okuldan da 14 öğrenci etkinliğe katılmıştır diyor. Ne yapacağız? Çarpım durumunda yazacağız. Dikkat ederseniz kim varmış? 13 tane ilim var. Sonra her birinden 5 tane ilçe seçmişim. Her ilçeden de kaç tane? 3 tane okul seçmişim. Her bir okuldan da 14 tane öğrencim var. Bakın düzenliyorum. Ardışık sayılar oluşturacağım. 13, 14, bu ikisinin çarpımı kaç? 15. Normalde burası 15 çarpı 14 çarpı 13. Eksik olan kim? Burada eksik olan 12 faktöriyel. Ne yapmışlar? 12 faktöriyele bölmüşler. O zaman benim sonucum 15 faktöriyel bölü 12 faktöriyel. Cevap ne yapar? Diyarbakır yapar.
Soru 11. Enes belirli bir hafta boyunca matematik dersinde hafta içi her gün her birinden 7 soru bulunan 8 ders. Test. Hafta sonu her gün ise her birinden 8 soru bulunan 14 test çözmüştür. Buna göre Enes bu hafta boyunca matematik dersinde toplam kaç soru çözmüştür demiş. Şimdi hafta içi 5 gün. 5 gün boyunca 7 test, 7 soru bulunuyormuş, 8 tane test çözüyormuş. Artı bu sefer de demiş ki hafta sonu 2 gün 8 tane soru bulunuyormuş ve 14 tane test çözmüş. Şimdi ben bunları birleştirerek işlem yapacağım. Şöyle bakıyorum 6, 7, 8. Burada da 7, 8 var. Şöyle yapalım o zaman. Şu arkadaş 7, 8. Bunu da 7 çarpı 2 diye yazayım. Düzenliyorum. 5 çarpı 7 çarpı 8 artı 2 burada 2 burada. 4 çarpı 7 çarpı 8. 7 çarpı 8 parantezine aldım. Burada kaç kaldı? 5. Burada kaç kaldı? 4. Artık ne oldu burası? 7 çarpı 8 çarpı 9. Eksik olan kim? 6 faktöriyel eksik. O zaman 6 faktöriyeli dahil etmişler ve 6'ya bölmüşler. Bunun düzenlenmiş hali o zaman ne olur? 9 faktöriyel bölü 6 faktöriyel. O da kim yapar? Diyarbakır yapar. Soru 12. İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir düzgün çokgen sembolündeki değer A çarpı N çarpımına eşittir. Buna göre örnekte üçgenin içine 5 yazmışlar. Üçgen 3 kenarlı olduğu için 3 çarpı 5 sonuç 15 demiş. Toplamının değeri kaçtır diye sormuş. Bakıyorum karenin içine ne yazmışlar? 30. O zaman bunun sonucu 4 çarpı 30. Altıgenin içine ne yazmışlar? Dikkat ederseniz 120. O zaman 6 çarpı 120. Adım adım gidiyorum. 4 çarpı 30 kaç yaptı? 120 yaptı. Artı 6 tane ne yaptı? 120 yaptı. Bakıyorum 120, 120. Bir tane 120 burada. Al, 120 parantezine alalım. Burada 1 kaldı. Burada kaç kaldı? 6. Artık ne oldu? 7 çarpı 120 oldu. 125 faktöriyele eşitti. O zaman cevabımız 7 çarpı 5 faktöriyel yani Diyarbakır'dır. Soru 13. X bir pozitif tam sayı olmak üzere kutu içerisinde x faktöriyel eğer ki x çift sayıysa sadece çift sayıların çarpımı şeklinde yazılacak. Eğer ki x tek sayıysa sadece tek sayıların çarpımı yazılacak. Biçimde tanımlanmış. Buna göre 9 faktöriyel artı 10 faktöriyel bölü kutu içerisinde 8 faktöriyelin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. O zaman burada kutu içerisinde var. Yapacağımız şey yukarıdakini küçük olana göre açmak. Baktım yukarıda 9 faktöriyel var. O zaman onu 9 faktöriyel şeklinde açıyorum. 9 faktöriyel 10 çarpı 9 faktöriyel. Bir tane 9 faktöriyel burada. 10 tane de burada. Aslında buranın sonucu 11 tane 9 faktöriyel oldu. Aşağısı 8 çift sayı olduğu için sadece çift sayıların çarpımı yazılacak. Onu da yazdık. Ne yaptık? 8, 6. Şu 4'ü düzgün yazalım. Sonra 2. Geldim hemen altına yazdım. 8 çarpı 6 çarpı 4 çarpı 2. Baktım.
Yukarıda 11 çarpı 9 faktöriyel var. Aşağıda sadece çift sayılar var. O yüzden mecbur yukarıdakileri açarak göstereceğiz. 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2. Bakın 8'ler gitti. 6'lar gitti. 4'ler gitti. 2'ler gitti. Sadece ne kaldı? Tek sayılar kaldı. O zaman benim işlemin sonucu aslında neymiş? 11 çarpı 9 çarpı 7 çarpı 5 çarpı 3 çarpı 1. Bu tek sayılardan oluşuyor. O zaman kutu içerisinde cevabım ne olacak? Kutu içerisinde cevabımız 11 faktöriyel yani Edirne olacak. Soru 14. Bir cep telefonunun ekran kilidinin açılabilmesi için ekranda yazan 1'den 9'a kadar olan rakamlardan önce birini seçilip sonra sağa, sola veya yukarı aşağı doğru seçmeye devam edilerek elde edilen desendeki 4 rakamın çarpımı bir n faktöriyel sayısına eşit oluyorsa ekran kilidi açılmaktaymış. Örnek olarak 1, 4, 5, 6'yı vermişler. Çarpımın sonucu 5 faktöriyel eşitlemiş. Buna göre telefon ekran kilidi aşağıdaki desenlerden hangisi çizilirse ekran kilidi açılır. Şimdi arkadaşlar ilk başta şunları bilirsek daha kolay olacak. 4 faktöriyelin sonucu 24'tü. 5 faktöriyelin sonucu 120 idi. 6 faktöriyelin sonucu da kaçtı? 720 idi. Dikkat ederseniz 5 faktöriyelden sonra 3 faktöriyel var. O zaman en büyük tek asaldan sonraki asal sayıda olursa işimiz kolay olacak. Bakıyorum. A seçeneğinde 7 var. 7'den sonra gelecek olan tek asal sayı 5. Şunların içinde 5 çıkar mı? Çıkmaz. O zaman buradan faktöriyel çıkmaz. Geldim şimdi buna bakıyorum. 1 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 6. Bunları çarparsanız sonuç 12 çarpı 1. Yani 1, 2, 5, 6'yı çarptınız. Sonuç ne yaptı? 60. Bir faktöriyele eşit mi? Değil. B seçeneği de olmaz. Şimdi geldik buna. Dikkat ederseniz 3 var, 6 var, 5 var. 3, 5 ardışık tek sayılar var. O zaman bundan sonra yapacağımız şey dağıtarak gitmek. Dikkat ederseniz 8'i de ben şöyle yaptım. 4 çarpı 2 diye yazdım. 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. Bir zaman, bir zaten her zaman var. Çarpımlar ne oldu? 6 faktöriyel. O zaman doğru seçeneğimiz ne yapar? Ceyhan yapar. Böylelikle testimiz biter arkadaşlar.